Uzungedik Olayı fotoğraf ve video kayıtlarıyla. iki bin on iki yılında Van'ın Uzungedik köyünde yaşayan Selahattin'in evinde sebebi açıklanamayan yangınlar başladı. Aile evi terk etti ama yangınlar onları takip etti. Kısa süre içinde köyde korku hakim oldu. Köylüler evlerin önünde kovalarla nöbet tutmaya başladı. Şimdi yanına gittiğimizde olayı bize ağlayarak anlatan Mahmut dayının eski usul bir kamerayla kaydettiği o geceye ait görüntüleri izleyeceğiz.
Evimi ocağımı söndürdünüz. Her şeyi çekeceğim. Estağfurullah Hatice, senin gözlerine ne olmuş böyle? Kaçma kaçma gel. Kaçma gel buraya gel kaçma. Atları da çalmışlar. Cinlerin şerrinden sana sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi koru. Cinlerin şerrinden sana sığınırım. Kov bunları başımızdan ya Rabbim, kurtar bizi.
Bu olayın gizemi hiçbir zaman tam olarak çözülemedi. Köyün imamı bile evlerin kendi kendine tutuştuğunu gördüm. O gece şahit olduklarımız kesinlikle insan işi değildi, dedi. Uzungedik olayı hala karanlık bir gizem olarak kalmaya devam ediyor.